Fehmi Bey şimdi arkadaşlar getirecek. Buyurun.
Tamam, sağ olun. Oturalım.
Ya zannettiğin gibi değilse?
Ben yanılmış olurum, sen emin olursun.
Doğru. Ben kendimi suçlamaya devam ederim. Bu kadar basit.
Ayşegül, öyle demek istemedim. Peki konuşmasak için rahat edecek mi?
Ne olursa olsun benim içim zaten rahat etmeyecek.
Ne istiyorsunuz?
Onur Umman. Bu çocuğun otopsisini sen yapmışsın.
Hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun? Bir sürü belgede sahtecilik yapmışsın.
Yüzlerce yaptım. Nereden hatırlayayım? Burada uyuşturucu yazıyor. Demek ki öyle.
Hmm.
Emin misiniz uyuşturucu olduğuna?
Sen kimsin?
Ablasıyım.
Şimdi anlaşıldı neden burada olduğunuz. Vicdanınızı temizlemek için buraya geldiniz değil mi? Kendi günahınızı bana mı yükleyeceksiniz?
Ne saçmalıyorsun sen be?
Çok gördüm sizin gibileri. Benim oğlum yapmaz, benim kardeşim kullanmaz.
Bana bak. Terbiyesizleşme. Sen kimden emir aldın onu söyle.
Kimseden emir aldığım falan yok. Bu çocuk uyuşturucudan gitmiş. Kardeşin uyuşturucunun dibine vurduğunda aklın neredeydi?
Öldürürüm seni ha! O benim kardeşim. Allah'ın belası, öldürürüm seni.
Bana inanmıyorsanız açtırın mezarı görün. Bir daha da buraya gelmeyin. Ben kimsenin günah keçisi değilim. Ayşegül sakin ol.
Tamam tamam. Dur tamam tamam tamam.
Ayşegül, özür dilerim. Hepsi benim hatam. Keşke sen gelmeseydin. Gerçekten özür dilerim.
Öğrendin mi gerçeği? Rahatladın mı?
Adamın elliden fazla dosyası var ama neredeyse yarısı şaibeli. Bu adamı konuşturmanın başka bir yolu olmalı.
Mete lütfen.
Sadece yardım etmeye çalışıyorum.
Biliyorum. İyi niyetinden bir şüphem yok. Ama ben duyacağımı duydum. Ben günahımı biliyorum.
Saçmalama Ayşegül. Senin hiçbir kabahatin yok. Adam belki suçunu sana atmak istedi. Bu adama güvenemeyiz.
Beni eve bırakabilir misin? Lütfen.
Tamam. Kendini suçlayınca hiçbir şey değişmeyecek Ayşegül.
Pardon, nereye gidiyoruz?
Yemek yemeye.
O nereden çıktı?
Acıkmadın mı?
Yani acıktım da
Senin güldüğünü görmeden eve bırakmam. Şimdi eve gideceksin, sabaha kadar kurup duracaksın.
gerçekten hiç gerek yok Mete.
İtiraz istemem. Gidiyoruz işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.